Tamam. Şimdi
Hepinize merhaba arkadaşlar.
değil, hocamıza anlatıyor.
Merhaba teacher'ım.
Merhaba Metehan hocam.
Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Merhaba. Ee, bugün ee, Portekiz, Portekiz Braga'da birinci dönem birinci performansımızı yapmak için toplandık.
Portekiz Braga'dayız. Bugün yirmi dört Kasım Pazar.
Evet, pazar.
Saat on iki.
<laughs>
Saat on iki.
Bana söyleyecek bir şey kalmadı.
Burada on iki, Türkiye, Türkiye'de üç. Sen de nereye gideceğimizi söyle bugün.
Nereye gideceğiz? Bakmam lazım ilk önce.
Dedenin adını söyler Dedenin adını söyle.
Hocam isimleri çok uzun olduğu için
Dedenin adını söyler misin?
hocam biz Bulut'un dedesi diyoruz genellikle.
Çünkü Bulut'un dedesi.
Capela da Nossa Senhora da Torre'nin kilisesine gideceğiz.
Toronto. Torre.
Evet.
Bir de ben
Torre.
Bir de benim dedeme
dedesi.
Heykele.
heykele Dom Frei Bartolomeu dos Mártires.
Hadi gidelim.
Oraya gidiyoruz hocam.
Sen buraya yazarsın.
Tamam hocam. E, adlarını bir yere yazacağız. Ben uzun bir şekilde de yazarım. Editör benim. Diğer arkadaşlar da araştırdı yerlerini. Şimdi yola çıktık hocam.
Haydi.
Evet hocam. Porto Nova'ya geldik ve Merve bize ufak bir bilgi verecek.
Şimdi hocam öncelikle burası Porto Nova kapısı. on dördüncü yüzyılda sur olarak inşa edilmiş, ardından şehrin ana girişi olarak da kabul edilmiştir. Şimdi bize Bulut devam edecek.
Evet Bulut.
bin yedi yüz yetmiş üç yılında Barok ve neostatik tarzlarında yeniden inşa edilmiş. Evet. İrem anlatsın şimdi bize şeyler.
İrem. Herkesten kısa kısa bilgilerle.
Bu kapının en önemli unsurlarından birisi Braga'nın e, sembolü olan Meryem Ana heykelinin bulunması.
O da, o da tam şurada. Evet hocam bu kadar.
Hadi
Por-
Evet, bu kadardı.
her gün geçtiğimiz kapıdan tekrar geçelim.
Burası bugün her gün geçtiğimiz kapıdan tekrar geçiyoruz. Ben de ufak bir bilgi vereyim. Bu kapı şehrin girişi olarak da adlandırılıyor. Şu anda bizim gideceğimiz yere doğru gidiyoruz hocam. Metehan hocam öncelikle size, sonra diğer arkadaşlarıma merhaba. Ben bugün Dom Frei Bartolomeu dos Mártires'i anlatacağım. Kendisi bin beş yüz on dört yılında doğmuş ve dini ve halka reformları için öncülük göstermiş bir adamdır. Küçüklüğünden beri bu reformlara öncülük ederek ve bunlara ilgi duyarak halkın eşitliğini sağlamakla meşhurdur. Kendisi bin beş yüz elli dokuz yılında başpiskopos olarak atanmıştır. Ve başpiskopos dediğimiz şey de dini olarak yönetime, yönetim sağlayan kişilere başpiskopos denmektedir. Kendisi bin beş yüz doksan yılında ölmüş ve iki bin on dokuz yılında aziz olarak ilan edilmiştir. Bu heykelin inşa edilme sebebi ise Portekiz Bartolomeo olarak bahsedecektim kendisinden. Bartolomeo'nun Portekiz halkı için öne-, önemli reformlara ve önemli eşitliklere, yani hem dinsel olarak hem halksal olarak önemli reformlara imza atmasıdır. Ee, halkın eşitliği, e, Fakirlerin korunması, on, onun haricinde yani halkın her türlü yani Fransız ihtilalinden sonraki gibi halkın her türlü reformla ayaklanmasına, eşitliğe önem göstermiş bir adamdır. Portekiz kültürü için önemli bir adamdır. Buraya yapılmasının sebebi dediğim gibi Portekiz için önemli olan Braga'nın ıı, kültürel ve tarihi olarak turistlerin gezdiği bir yere yapılmasıdır. Benim anlatacağım yer bu, bu şekilde. Yani kiliseyle bir bağlantısı yok ama dediğimiz gibi Braga'nın en önemli merkezinde yer alması Portekiz halkı için ve turistler için önemli bir
Önünde. Hocam öncelikle burası Capela da, Capela da Nossa Senhora da Torre Kilisesi. Bu yaşadığımız yer Braga'da yer alan bir kilise. Braga şehrinin Santi, ay, Braga şehrinin Cavidade semtinde yer alan görkemli bir yapıdır burası. on sekizinci yüzyılda bin beş yüz yetmiş altı bin beş yüz yetmiş dokuz yılları arasında dönemin ünlü mimarı e, Andres Saor, Sauro tarafından Andre Sauro tarafından inşa edilmiştir. Bu yapı bin yedi yüz elli beş Büyük Lizbon depremi sonrası Braga şehrinin hasar almaması sonucu Meryem Ana ve Tanrı'ya teşekkür amacıyla inşa edilmiştir. Şapel eski Santiago Kulesi'nin bitişiğindedir ve, e, bugün ise on ikinci Pio Müzesi ile birlikte, e, müzesinin bir parçası olarak kabul edilip bu kuleyle birlikte ziyaret edilmektedir. O kulede şu kapıdan çıkınca yan, ay, o müzede kapıdan çıkınca yan tarafta yer alıyor. Şapel eski eskiden Santiago Kulesi Koleji'nin ve seminerinin bir parçasıydı. Günümüzde ise Braga'nın tarihini interaktif ekranlarla anlatan, e, beş katlı bir kuleye ev sahipliği yapmakta. Her katı Braga'nın tarihini Romalılar döneminden modern döneme kadar, e, sergilemekte. Uf, sergilemekte. E, Şapel'in bulunduğu alan ise, e, hem tarihi bir yer olarak hem, e, dini bir yer olarak çok önemli bir yere sahiptir. Şurası Sao Paulo Kilisesi'dir. Bu bizim anlattığımız kilise zaten. Arkada görünen kapı ise bu iki kilisenin birleşimi olarak kabul edilen Santiago kapısıdır. Bu kadar. Teşekkür ederim. Hocam bahsettiğim on ikinci Pio Müzesi de burada bulunmakta ve bu müze pazar günleri kapalı. Ama bizim ana, e, başlangıcımız, yani anlatacağımız şey kilisemiz. Sadece bu bitişiği olduğu için burada göstermek istedim.
Ben de bu yapının mimari özelliklerinden bahsedeceğim. Şapel'in mimarisi barok stilinin en güzel örneklerinden birini temsil etmektedir. E, bu yapının tasarımcısı ünlü Portekizli mimar Andrés Soares tarafındandır.
E, bu yapının en çok dikkat çeken özelliği ise yanında bulunan beş katlı kulesidir. Bu kulenin her katında e, bu şehrin her döneminden e, farklı farklı interaktif e, ekranlar bulunmaktadır. Ziyaretçiler bu kuleye çıkarak Braga'nın e, panoramik manzarasını ziyaret edebilir. Şimdi de kuleden bahsetmek için e, bu alana geldik. E, burada bulunan, kulenin aşağısında bulunan e, dua köşesi, oratoryo adındaki dua köşesi bulunmaktadır. Burada bulunan küçük detaylar hem dini bağlılığı hem de o dönemin sanat anlayışını yansıtmaktadır. O zamanlar hem gözlem noktası olarak hem de dini bir yapı olarak hizmet vermektedir. Şimdilerde ise e, burası dini bir e, anıt olarak anılmaktadır.
Ben de sizlere Capela da Nossa Senhora da Torre'nin hikayesini anlatacağım. Capela da Nossa Senhora da Torre'nin hikayesi bin yedi yüz elli beş Lizbon depremine dayanmaktadır. Deprem sırasında Portekiz'in birçok bölgesinde büyük yıkım yaşanırken Braga bu felaketten etkilenmemiştir ve halk da bu durumu bir mucize olarak görmüştür. Daha sonra bu mucizeyi Meryem Ana'ya bağlamışlar ve Meryem Ana'ya şükranlarını iletebilmek için bu şapeli inşa etmişler. Şapel Santiago kapısının hemen yanında şehrin surlarını içine alarak bin yedi yüz elli altı bin yedi yüz elli dokuz yılları arasında inşa edilmiştir. Şapelin mimarı André Soares, barok ve rokoko tarzındaki detaylarıyla yapıya dikkat çekici bir özellik vermiştir. Aynı zamanda bu şapelin içinde de Braga'nın geçmişten gününe kadar bütün olan bitenlerin tarihi anlatan bir müze bulunmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Tamam, çekiyoruz.
Hocam İrem yine yere düştü.
Hocam ay biletim gitti. Ben, ben. Hocam biz geliyoruz. Hocam biz geliyoruz.
Evet hocam.
Yol gel.
Hocam geri dönüyoruz şimdi. Tarih ödevini yapmak için gelmiştik. Şimdi geri dönüyoruz.
Oratorio dediğim
Tamam. Bir dakika. Baştan.
Mükemmel.
Tasarlanmıştır diye düzelt hemen.
İnşa edildi. Ee? Aa, gülerken unuttum.
Galiba ikisi.
Tamam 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 tamam. Baştan başlayacağız.
Neyse devam. Ee, Sen yatakları büyük göstermiş bir adam ortadan.
Ben de şapelin mimarisinden bahsedeceğim. Şapelin mimarisi... Gelmeyin lan, gelmeyin!
Sen niye flash açtın yine?
Kanka gözükmüyor ki.
Ben nasıl çıkıyor?
Bir saniye. Güzel çıkıyor mu ya?
Aa bir dakika.
Şimdi mi söylenir? Hello!
Araba editi yapacağım bunu. <laughs>
Hola! <laughs> Hola ben.
Kapının adı neydi?
Açtım bile.
Ben açtım.
Ön kamerayla açmış.